Koronavirüsü gerçekten var mı? Bu bize söylendiği kadar tehlikeli mi? Ölümcül mü yoksa ölümcül olabilir mi? Kesinlikle hayır. Bana inanmıyorsanız doktorunuza sorun. Akciğerlerimize bile ulaşamayan bir virüs nasıl ölümcül olabiliyor? Her tür virüs bizim için ölümcül olabilir, mevcut bilgi durumuna göre. Öyleyse ölümcül bir etkiye sahip olması için her tür virüsün akciğerlerimize ulaşması gerekir. Ancak tek sarmallı ve dolayısıyla en basit virüs türlerinden biri, sözde Covid virüsü, bunu yapamaz. Ayrıca bilimin şu anki durumuna göre tek tip virüs yoktur. Doktorunuza aşıların tam olarak ne işe yaradığını sorun. Kesin etkileri nedir? Ona açıkça sorun. Hipokrat yeminini ihlal edip etmediğini, birine aşı yaptığında neden aşı yaptığını, sözde koruyucu mekanizmalarının ne olması gerektiğini, vicdanıyla barışıp uzlaşamayacağını, aşının virüse karşı koruyup korumadığını, tam olarak aşının ne yaptığını, yan etkilerinin çok kötü olup olmayacağını sorun. İnsanlar tüm bu sorularla açıklayıcı ve ikna edici yanıt almalılar. Her yıl 20 binden fazla insan basit grip komplikasyonları nedeniyle ölüyor. Ama ölümcül olduğu varsayılan koronavirüsünün yarattığı tehlike yarısı bile değil. Neredeyse her yıl tekrarlayan grip vakalarında neden önceden bu kadar sert önlemler almadınız? Ve sözde Covid ölümlerinin sayısıyla şimdi bunların nasıl ortaya çıktığı bizim için açıklayıcı olmalı. Almanya'da her yıl trafik kazalarında kaç kişinin öldüğünü biliyor musunuz? En az 2700. Bir yılda kaç tane korona ölümü olduğu iddia edildiğini de biliyor musunuz? Aşağı yukarı 1500. Her yıl neredeyse iki kat fazla olan trafik kazalarında neden bugüne kadar bir düzenlenme yapılmadı? Soğuk algınlığı veya ateşi olan birini ayrıca otomatik olarak koronavirüsleri taşıyor. Ve bunu neredeyse 800 yıldır bildiğimizi de biliyor musunuz? Sen ne düşünüyorsun? Ne kadar doğru olabilir? Örneğin bir kişinin kalp krizi geçirmesi, felç olması, hatta bir trafik kazasında ölmesi, bu vakaların hepsi istatistiklerin yükselmesi için doktorlar tarafından kasıtlı olarak diğer tüm faktörleri dışarıda bırakarak Covid'i ölüm nedeni olarak belirlenmedi mi? Daha önce bilmiyorsan şimdi öğrenmelisin. Bu sözde korona vakası ölü sayılarının bile temelde kasıtlı olarak yüksek tutulduğunu. Bununla ilgili daha detaylı bilgiye ihtiyacınız varsa lütfen kendinizi aktif ve bağımsız olarak bilgilendirin. Kendi araştırmalarını yapmayanlar sadece bizim düşünmemiz gereken şeyle beslenirler. Korkma, yalanlara izin verme ve panik yapma.
Korku, panik, endişe ve evinizde hapsedilme ile birleştiğinde bariz bir D vitamini eksikliğini doğuracaktır. Bunlar bağışıklık sisteminizi tamamen devre dışı bırakmak ve çökertmek için uyarlanmıştır. Enfeksiyonlara ve hastalıklara karşı en iyi nasıl korunabiliriz? Tabii ki bağışıklık sistemimizi güçlendirerek. HIV yani AIDS virüsü bile doğrudan ölümcül değildir. Fakat bağışıklık sistemine direkt saldırdığı için onu zayıflatır ve mücadele edemez hale getirir. Bu da genellikle kişinin ölümü ile sonuçlanır. Düşündüğümüzde koronavirüsünün daha zayıf ve zararsız olduğunu, sadece bir DNA ipliğine sahip olan bu virüs bizim için gerçekten tehlikeli midir? Bizim için ölümcül olacağını bir kenara bırakalım. Bölünen her hücrenin de her bölünmeyle zayıfladığı gerçeğinden hiçbir yerde bahsedilmiyor. Bilinen bir virüs türü bölünmeleri ile daha kötü veya daha tehlikeli hale gelen Covid virüsün çeşitli aşamalarının hikayesi Hindistanlı mı, İngiliz mi ya da herhangi bir varyant ve mutasyon olabilir mi? Mevcut araştırma durumuna göre orijinal virüsün kendisinden daha tehlikeli ve kesinlikle daha ölümcül olamaz. Mutasyona uğramış ve dolayısıyla daha tehlikeli virüsün hikayesi kesin olarak bir yalandır. Bir virüs şekli de temelde biziz, hücrelerin toplamı. Ve hücrelerimizin yaptıklarından başka bir şey yapmaz. Bunu her gün kendimiz deneyimliyoruz. Örneğin hücre bölünmesi ve dolayısıyla cildimizin yenilenmesi sırasında hücrelerimizin gücü zayıflar. Ve bu yüzden cildimizde zamanla daha fazla kırışıklık oluşur. Önceden bölünmüş hiçbir hücre ortaya çıktığı orijinal hücreden daha iyi, daha dayanıklı ve hatta daha etkili olamaz. Çünkü her hücre bölünerek yaşlanır ve böylece etkisi ve gücü zayıflar. Şimdi insanları daha da korkutmak için sahneye çıkan mutasyonlar var. Lütfen sevgili insanlar, bu gerçekleri okuyun. Virüsler ve mutasyonları hakkında kurgusal olmayan kitaplar satın alın. Doktor formlarından daha fazlasını öğrenin. Mevcut araştırmalara göre bir virüs akciğerlerimize girmezse ölümcül olamaz. Covid virüsü bunu yapamıyor. Bugüne kadar potansiyel olarak ölümcül bir tehdit oluşturan ancak akciğerlerimize ulaşamayan ve oraya yerleşmeyen bilinen hiçbir virüs türü yoktur. Tekrar söylüyorum, aktif olarak kendinizi bilgilendirin. Daha önce seçip önümüze koydukları informasyonları pasif bir şekilde tüketmeyin. Aşı vücudumuzun bağışıklık sistemini çeşitli şekillerde zayıflatır. Aşılanan tüm insanlar alerjiye daha yatkındır. Peki vücudumuzda bu alerjilere karşı savaşan hangi hücrelere sahibiz?
Kesinlikle T lenfositler. Bu T lenfositleri başka ne yapar? Bağışıklık sistemini güçlendirir. Enfeksiyonlar ve alerjilerle baş etmemize yardımcı olan beyaz kan hücreleri üreten T lenfositleri veya kısaca T hücreleri olarak adlandırılan timus hücreleri kemik iliğinde yapılır. mRNA'ya dayalı bir aşının geliştirilmesiyle bu T hücrelerinin içimizdeki alerjiye neden olan mikropları ve bakterileri tanımasını ve bunlarla savaşmasını daha da zorlaştırırsınız. Basitçe söylemek gerekirse, T hücrelerimizin potansiyel olarak tehlikeli virüsleri tanımasını ve bunlarla savaşmasını imkansız hale getiriyorsunuz. Korona aşısı bir mRNA temelinde geliştirilen tek aşıdır. İsimdeki M, messenger anlamına gelir. Böylece aktardığı bilgileri taşır. Covid virüsünün kendisi de bir mRNA'ya dayanmaktadır. Ve bu diğer virüslerin bazılarına karşı halihazırda aşılar var. Ama neden bu bir mRNA'ya dayalı aşı geliştirildi? Ve bu neredeyse eş zamanlı olarak bir dünyanın herhangi bir yerinde aynı zamanda üretildi. Ne tesadüf, tarihimizde kesinlikle benzersiz bir şey. Dünyanın her yerinde on binlerce bilim insanı bir virüs için bir panzehiri araştırıyor ve neredeyse aynı zamanda hepsi aynı sonuca mı varıyor? Bu aşı bir mRNA'ya dayalı bir panzehir mi? Diğer virüslerin neler olduğunu uzun zamandır bilmemize rağmen zaten aşılarımız var ve bunlardan hangisi mRNA'ya dayanıyor? Hiçbiri. Bu aşılar henüz kimse tarafından mRNA temelinde geliştirilmemiştir. Bir mRNA'ya dayalı bir aşının geliştirilmesi daha önce yapamayacağımız kadar yeni mi? Önceden böyle bir şey geliştiremiyor muydunuz? Yoksa bu temeldeki gelişme bize enfeksiyona karşı mümkün olan en iyi korumayı mı sağlıyor? Bir mRNA tek sarmallı bir ribonükleik asittir. Bir proteinin yapısı için genetik bilgi içeren. Hücredeki belirli bir protein için montaj talimatları bir mRNA ile mevcuttur. Tam olarak nedir? Bunu sana kimse söylemeyecektir. Aşılananlar için bunun gibi sonuçları olacağını kim bilebilir? Peki bu protein tam olarak nedir? Aşılama ile aslında bize ne enjekte ediliyor? Bu protein tam olarak ne için kullanılıyor? Korona aşısında neden bu tek protein var? Bu soruları nasıl ve kime sorarsanız sorun, hiçbir yerde cevap alamazsınız.
Öyleyse neden enjekte edeyim? A. Yeterince test edilmemişse. B. Hiçbir şeyin ve hiç kimsenin, bırakın olası dolaylı zararları bir yana, ne doğrudan ne de uzun vadeli etkileri için herhangi bir sorumluluk üstlenmek istemeyeceği gibi sorumluluğu bizde olacağı. C. Ya beni enfeksiyon yeterince korumazsa ya da başka herhangi bir koruma sağlamazsa? İşte cevap. Bu sadece bir sonraki adım için bir hazırlık. Herhangi bir kişiyi herhangi bir enfeksiyondan korumayı veya başka herhangi bir koruyucu işlevi yerine getirmesi amaçlanmamıştır. Neden sizce aşıdan önce bir anlaşma imzalamanızı istiyorlar? Ne devletin ne de aşı üreticilerinin ulaşabilecek zararlardan sorumlu tutulmaması için. Yakında bu aşıların etkilerini göreceğiz. Bu şöyle başlayacak. Aşılanan kişinin alerji ve diğer enfeksiyonlara daha yatkın hale gelmesi. Ancak bunlar en zararsız sonuçlardır. Zamanla bu aşılar hem kadınlarda hem de erkeklerde doğurganlığı büyük ölçüde düşürecek ve tam kısırlığa yol açacaktır. Şu anda aşılanan kişiler 60 ila 65 yaşına kadar yaşayacaklardır. Aşılanmış kişiler ciddi sağlık sorunlarına maruz kalacaklar. Bu genellikle erken ölüme neden olacaktır. Ve sonuç olarak ne onlar ne de yakınları kimseyi sorumlu tutamayacaklar. Bu aşılar bağışıklık sisteminizi zayıflattığından vücudunuz artık sizi enfeksiyondan koruyamayacaktır. Aslında vücudumuzun savunma sisteminde hızlı bir düşüşe hazırlar. Şimdi aşılananların tümü ileri yaşlarda kendilerini enfeksiyonlardan koruyacak bir bağışıklık sistemine sahip olmayacaklar. Bu korku ve dehşet yayması gereken bir video değil. Sadece bir karşılaştırın. Şu anda iki kişi aynı anda koronaya yakalansa ve bunlardan birisi aşı olmuş ve öbürü aşı olmamış ise sizce hangisi bu hastalığı nasıl atlatıyor? Ben size söyleyeyim. Aşı olmayan kişi çoğu kez farkında bile olmadan hafif bir şekilde bu hastalığı atlatıyor. Aşı olan kişi bu hastalığı çok ağır bir şekilde geçiriyor. Bu gerçek sizi düşündürmüyor mu? Bu korku ve dehşet yayması gereken bir video değil. Sadece gözlerinizi açmanıza yardım etmek ve analizi etmeniz içindir. Korkmanızı istiyorlar. Çünkü D vitamini eksikliği ile birleşen korku sağlam bir bağışıklık sisteminin çökmesine neden olur. Ve bu başımıza gelebilecek en kötü olaydır. Hiçbir şeyden veya kimseden korkmayın. Temiz havaya çıkın. Vücudun ihtiyacı olan D vitamini almanızı sağlar. Çünkü vücudumuz kendi başına yeterli D vitaminini üretemez. Bu yüzden UV ışınlarına ihtiyacımız var.
Çünkü bunlar vücudumuzda yeterli miktarda D vitamini sağlar. Her gün dışarıda en az 45 dakika geçiren ve günde 2 litre su içen herkes, bağışıklık sistemini gıda takviyeleri, ilaçlar veya başka herhangi bir şeyle yapabileceğinden daha fazla güçlendirir. İnsan sosyal bir varlıktır. Diğer insanlarla doğrudan temasa ihtiyacı vardır. Başkalarıyla iletişim kurmamanız konusunda kandırılmayın. Kendinizi evlerinize hapsetmeyin. Korkmamak, dışarıda yeterince egzersiz yapmak ve her gün 2 litre su içmek kendinizi ve bağışıklık sisteminizi diğer yöntemlerle mümkün olabileceğinden daha fazla güçlendirecektir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve eğer bu yeterli geri bildirim alırsa hem olumlu hem de olumsuz 2 bölüm daha olacak. Birbirinize karşı nazik olun. Birbirinize gülümseyin. Hayat yeterince stresli. Gereksiz yere ve ek olarak birbirimizi strese sokmayalım. Korkmazsak ve birlikte olursak o kadar güçlüyüz ki hiçbir şey ve kimse bize zarar veremez. Küçük eksiklerimizi bir kenara bırakalım. Hepimizi etkileyen sorunlara birlikte konsantre olalım ve unutmayalım, biz çok güçlüyüz. Çok teşekkür ediyorum.